Merhaba sevgili öğrenciler, ben Türkçe öğretmeni Raşiye Hoca. Bugün sizlerle edatlarla ilgili e, konu çalışma soruları çözeceğiz. Başlayalım. Verilen cümlelerin hangisinde edat kullanılmıştır? Edatın diğer adı neydi? İlgeçti değil mi? Cümleler, sözcükler arasında anlam ilgisi kurduğu için diğer adı ilgeçtir. Lütfen bunu da bilelim çocuklar, çünkü karşımıza e, edat değil de ilgeç şeklinde de çıkabilir. Şimdi bakalım hangisinde edat kullanılmıştır diyor. Tahminimce sen de sınıfı doğrudan geçersin. D bağlacı değil mi? Bağlaç. Devam ediyoruz. İbrahim ile Aykut yine kavga etmiş. İbrahim ile Aykut ile yerine ve getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum. İbrahim ve Aykut yine kavga etmiş. O zaman bu da bağlaç. Bakıyorum. Kale gibi bir görüntüsü vardı. Gibi, biliyorsunuz gibi edatı çocuklar çok sık kullandığımız bir edattı. Cevap Ceyhan, ama diğer şıkkı da okuyalım. Şirin ama tembel bir kedim var ama bağlacı. Bağlaç. Gördüğümüz gibi cevabımız Ceyhan. Evet. Sıradaki sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat yani ilgeç yoktur? Bakalım. Sabah erkenden kalkmak için yatmalıyız. İçin edatı değil mi? Burada hatta cümleye hangi anlamı katmış? Sabah erken kalkmak amacıyla değil mi? Amaç anlamı katmış cümleye. En son kaldığımız otel öncekine göre daha lükstü. Karşı, göre edatı cümleye hatta ne katmış? Karşılaştırma anlamı katmış. Annem yemek yaparken tabaklarla bardakları, yani tabaklar ile bardakları ben taşıdım. Şimdi ben ile yerine ve getirebiliyorsam neydi çocuklar bu ile yerine ve getirebiliyorsam? Bakalım bağlaçtı. Annem yemek yaparken tabaklar ve bardakları ben taşıdım. Bakalım burada ne oldu? Bağlaç oldu. Burada bağlaç oldu. Cevap Ceyhan. Diğer şıkkı da okuyalım. Toplantı başlayana kadar kendi aramızda biraz konuştuk. Edat değil mi? Kadar edatı toplantı başlayana kadar cümleye ne anlamı kazandırdı? Zaman anlamı kazandırdı. O yüzden cevabımız Ceyhan çocuklar.
İlerliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kadar sözcüğü yaklaşık olarak anlamında kullanılmıştır? Bakalım kadar edatı. Çiçekler kadar güzel kokuyorsun. Burada kadar cümleye eşitlik anlamı kattı değil mi? Çiçekler kadar eşitlik. Sınıfta on beş civarında öğrenci vardı. on beş kadar civarında, bir diğer anlamıyla yaklaşık olarak değil mi? Yaklaşık olarak on beş öğrenci vardı. Cevabımız Bolu çocuklar, ama diğer şıkları da okuyalım. Bakalım onlardaki anlamlar neymiş. Taş kadar sert ekmekleri topluyordu. Benzerlik değil mi? Taşa benzetti. Benzerlik anlamı katmış cümleye. O kadar kalemi ne yapacaksın? Çokluk, miktar değil mi? Miktar anlamında kullanılmış burada da. Miktar anlamını katmış. O kadar kalemi ne yapacaksın? Evet. Cevabımız Bolu. Çocuklar gördüğümüz gibi her cümlede kadar edatı farklı farklı anlamlar katmış. Bize hep bu tarz sorular gelecek. Cümleye hangi anlamı katmıştır şeklinde tarzında sorular gelecek. Lütfen cümleleri çok dikkatli okuyalım. Evet, sıradaki sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatı hakkında anlamında kullanılmıştır? Bakın en çok kullanılan soru tarzlarından birisi budur. İçin edatı hakkında anlamında kullanılmıştır. Bakalım. Bu okulun eğitim sorunlarının çözümü için bilgi toplamıştım. Bu okulun eğitim sorunlarının çözümü hakkında, hakkında bakın cevap Adana. Burada. Burada kullanılmış. Hakkında anlamı burada var. Diğer cümleleri okuyalım. Orası gürültülü olduğu için ödevimi burada yapıyorum. Ödevimi neden burada yapıyorum? Orası gürültülü olduğu için. Bakın için buraya neden anlamı kattı bu cümlede. Babası için her güçlüğe göğüs geriyordu. Babası için, babası uğruna, değil mi? Babası uğruna, uğruna anlamı var için edatı burada. Bu vatan için ne kanlar döküldü yine burada. Bu vatan için, bu vatan uğruna, uğruna, yoluna şeklinde diyoruz çocuklar. Cevabımız Adana. Evet. Göre kelimesinin diğer üçüne göre farklı bir işlev yüklendiği cümle hangisidir? Göre kelimesinin diğer üçüne göre farklı bir işlev, yani farklı bir görev çocuklar. Bakacağız. Bana göre bu sınav için çok çalışmak gerekir. Burada görelik anlamı var değil mi? Görelik yani bence. Bence bu sınav için çok çalışmak gerek. Bu kitaba göre yine görelik anlamı var.
Görelik anlamında kullanılmış. Kitaba göre, kitabın düşüncesine göre. Yine Ceyhan'a bakalım. Size göre bu maçı kim kazanır? Size göre, yani yine görelik anlamında kullanılmış. Yani sizce, değil mi? Sizce anlamında kullanılmış. Bakalım Denizli'de ne var? Yunus'un etkisi Fuzuli'ninkine göre çok daha geniştir. Karşılaştırma yapılmış değil mi bu cümlede? Bu cümlede karşılaştırma yapılmış. Yunus ile Fuzuli karşılaştırılmış çocuklar. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Bakın üçünde görelik anlamı vardı. Son cümlemizde karşılaştırma anlamı olduğu için cevap Denizli. Evet, sıradaki sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğü, sözcüğü edat değildir? Evet, bakalım. Biz e, kuralımızı konu anlatımında anlatmıştık. Şimdi burada da cümleler üzerinden hareket edelim. Annesine sevinçle sarıldı. Sevinç ile. Burada edattır değil mi çocuklar? Burada e, durumunu belirtti. Eylemin durumunu belirtti. Nasıl sarıldı? E, sevinçle sarıldı. Durumunu belirtti. Çiviyi kerpetenle çıkardı. Kerpeten ile. Araç anlamında kullanıldı. Araç, vasıta anlamında kullanıldı. Kerpetenle çıkardı. Yine burada da edat. Şöyle yazalım yine yanlarına edat olduğunu da. Evet, bakalım. Kitaplarıyla kalemini çantasına koydu. Kitapları ile kalemini çantasına koydu. Ben bu ile yerine ve getirebilir miyim? Kitapları ve kalemini çantasına koydu. Getirebilirim. Getirebildiğim için de bu nedir çocuklar bu cümlede? Bağlaçtır. O yüzden cevabımız Ceyhan. Şimdi Denizli'yi de okuyalım ama yine de. Çarşıda kilo ile defter satılıyor. Kilo ile yine burada da e, araç anlamında kullanıldı çocuklar. Vasıta anlamında kullanıldı. Burada da edattır. Cevabımız Ceyhan. Evet. Yalnız kelimesi hangi cümlede sadece anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Yalnız kelimesi hangi cümlede sadece anlamında kullanılmıştır? Sadece anlamında kullanıldığında edat olacaktı değil mi çocuklar? Sadece anlamında kullanılmışsa edattı. Ama fakat anlamında kullanıldığında ise bağlaç olacaktı yalnız edatı. Bakalım. Dün de evde yalnızdım. Yalnız burada yüklem çocuklar. Yüklem, cümlenin yüklemi. Bu soruya yalnız Murat cevap verebilir. Bu soruya sadece Murat cevap verebilir. Bakın burada sadece anlamında kullanıldığı için nedir cevap? Edat.
Cevap Bolu. Ama diğer şıkları da okuyalım. Kitabı veririm, yalnız yarına getirmek şartıyla kitabı veririm ama yarına getirmek şartıyla. Bakın cümleye şart anlamı koymuş. O yüzden burada bağlaç. Yalnız insanlar dediğimiz zaman aklımıza sahipsiz insanlar geliyor. İnsanlar isim, yalnız burada sıfat olarak kullanılmıştır çocuklar. Cevabımız Bolu. Yalnız sözcüğü burada sadece anlamında kullanıldığı için edattır. Cevap Bolu. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Bakalım. Okula gitmek üzere evden çıktı. Üzere edatı vardı değil mi? Yerine hatta için, genellikle için anlamında kullanıldığında söylemiştik. Okula gitmek için evden çıktı. Cümleye de e, amaç anlamını katıyordu değil mi? Burada amaç anlamını kattı cümleye. Dağ gibi adam ne hallere düştü? Gibi edatı değil mi arkadaşlar? Gibi edatı çok sık kullandığımız bir edat. Burada da yine cümleye hangi anlamı katmış? Benzerlik anlamını katmış değil mi? Kitaplarım okulda kalmış. Şimdi burada D, da haleki değil mi arkadaşlar bu? Halekidir. Edat yok bu cümlede. Haleki var. Cevabımız Ceyhan. Bakalım. Ay kadar parlak bir yüzü vardı. Kadar edatı. Yine çok sık kullanılan bir edat. Yine burada cümleye ne anlamı kattı? Benzetme anlamı kattı değil mi? Benzetme anlamı katmış oldu. O yüzden cevabımız kitaplarım okulda kaldı cümlesinde da d halekidir bu arkadaşlar. O yüzden cevap Ceyhan. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Bu hediyeleri çocuklara dağıtmak için aldım. İçin edatı değil mi? Evet, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatı cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Peki bu cümlede için hangi anlamda kullanıldı ona bakalım. Bu hediyeleri çocuklara dağıtmak için aldım. Bu hediyeleri çocuklara dağıtmak amacıyla aldım. Bakın cümleye amacıyla anlamını kattı. Bakalım bu şıkların hangisinde amacıyla anlamı var? Ona yardım etmek için, için edatı her yola başvurmuşlardı. Peki burada için cümleye hangi anlamı katmış? Ona yardım etmek amacıyla. Bakın burada amacıyla anlamı kattı. Cevap Adana. Ama diğer şıklarımızı da okuyalım bakalım. Biz bu üç elbise için yirmi milyon lira vermiştik. İçin edatı burada cümleye karşılığında anlamı katmış çocuklar. Karşılığında. Biz bu üç elbise karşılığında yirmi milyon lira ödemiştik. Arkadaşları için katlanmadık, fedakarlık bırakmadı. Arkadaşları için, için edatı burada cümleye uğruna, Anlamı katmış. Arkadaşları uğruna katlanmadık, fedakarlık bırakmadı. Yine sizin için güzel şeyler söylemiyorlar. Burada için edatı cümleye hakkında anlamı katmış değil mi? Hakkında anlamı katmış. Yani sizin hakkınızda güzel şeyler söylemiyorlar. Çocuklar gördüğümüz gibi bakın her cümlede e, için edatı farklı farklı anlamlarda kullanıldı. E, lütfen e, cümleleri çok düzgün okuyalım. Hangi anlama geldiğini, hangi anlamda kullanıldığını çok iyi ayırt edelim. Cevabımız Adana diyoruz bu arada. Evet, sıradaki sorumuz. İçin sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç ilgisi kurmuştur? Yani için edatı aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç ilgisi kurmuştur? Bakalım. Sana yardım edemediğim için çok üzgünüm. Şimdi çok üzgünüm sonuç değil mi? Peki neden çok üzgünüm? Sana yardım edemediğim için. Bakın için cümleye ne anlamı katmış oldu o zaman? Neden sonuç anlamı katmış oldu. Neden çok üzgünüm? Sana yardım edemediğim için. Evet, neden kurdu çocuklar? İşe gitmek için erken kalkarım. İçin burada e, amaç sonuç değil mi? İşe gitmek için amacıyla anlamı kattı. İşe gitmek amacıyla. Seni ziyaret etmek için buraya geldim. Yine e, neden buraya geldim? Seni ziyaret etmek için buraya geldim. İçin burada yine amacıyla anlamı kattı. Annemi mutlu etmek için her şeyi yaparım. Mutlu etmek amacıyla. Yine bu cümlede amaç anlamı kattı. Doğru cevabımız Adana çocuklar. Neden sonuç cümlesi kurduğu cümle Adana. Evet, sıradaki sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat, ilgeç vardır? Bakalım. Hem okudum hem yazdım. Hem hem bağlacımız var değil mi çocuklar? Bağlaç edat değildir. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Yok burada. Yaz geldi ama tatile çıkamıyorum. Bağlaç. Anlaşma dille sağlanır. Anlaşma dil ile sağlanır. Burada aracıyla anlamında kullanıldığı için edat görevindedir çocuklar. Cevabımız Denizli. Anlaşma dil ile sağlanır. Dil ile, dil aracıyla sağlanır anlamında kullanıldığı için edattır diyoruz. Evet. Cevap Denizli.
Ablasıyla yarın gece tiyatroya gidecekmiş. Cümlesinde edatın kattığı anlam ilgisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ablası ile. Ablası ile yarın gece tiyatroya gidecekmiş. İle burada cümleye birliktelik anlamı katmıştır değil mi? Zaman anlamı değil, araç değil, yön değil. Birliktelik anlamı katmıştır çocuklar. Ablası ile birlikte. Cevap Denizli. Bakalım. Gibi ilgeci, yani gibi edatı. Bakın ilgeç diye geldi burada karşımıza. Edat olduğunu bilelim. Gibi ilgeci aşağıdaki cümlenin hangisinde zaman ilgisi kurmuştur? Cümlelerde farklı anlam ilgileri kuruyordu. Biz de şu an zaman ilgisini sordu. Bakalım. Seni arar gibi bakıyordu gözleri. Sanki değil mi burada gibi edatı zaman anlamında kullanılmamış. Birazdan yağmur yağacak gibi olasılık anlamında kullanılmış. Şişeyi kaptığı gibi, yani şişeyi kaptığı, kaptığı an. Hatta ne diyorduk biz buna? Tezlik diyorduk değil mi? Şişeyi kaptığı an, kapar kapmaz içmeye başladı. Burada çocuklar zaman anlamında kullanıldığı için cevap Ceyhan diyoruz. Ayşe bugün çok ağlamış gibi, yine burada da sanki anlamında kullanılmış. Cevap Ceyhan. Evet. Sıradaki soruyla devam ediyoruz çocuklar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç vardır? Yani edat vardır. Mutlaka bileceğim bunu. Bakalım, ister gel ister gelme. Bağlaç değil mi çocuklar? Burada bu bağlaç görevinde. İster ister bağlaç görevinde. Gel ama erken gel bağlaç. Oysa onu o gün bulamamıştık. Bağlaç. Okula doğru yol aldık. Yönelme anlamı var değil mi? Edat. Cevabımız Denizli olacak çocuklar. Okula doğru, e doğru, edat şeklindeydi değil mi? Yönelme anlamı katmıştır cümleye. Evet. İle sözcüğü, ile sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde edat değildir? Yani bizden hangisini istiyor? İlenin bağlaç olduğu cümleyi istiyor. Bakalım. Kızım arkadaşı ile geldi değil mi? Burada edattır. Birliktelik anlamında kullanılmış.
Yerine ve getireyim bakalım olacak mı onu da görelim. Kuralımız oydu çünkü. Kızım arkadaşı ve geldi. Ve oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa edattı. Birinci cümlede edat. Köpeğe sopa ile vurdu. Ne ile vurdu? Yine bu cümlede de edattır ve aracıyla anlamında kullanılmıştır. Sopa aracıyla. Sopa ile vurdu. Sopa ve vurdu olmuyor değil mi? İzmir'e tren ile gittik. Yine bu cümlede de burada da edat. Tren ve gittik olmuyor değil mi? Burada da edattır. Tren ile gittik. Aracıyla anlamında aracıyla vasıta anlamı katmıştır cümleye değil mi? Bakalım. Gözlük ile çanta aldım. Hmm. İle yerine V'yi koyalım bakalım olacak mı? Gözlük ve çanta aldım. Evet oldu çocuklar. Bu cümlede ile yerine ve getirdiğimde anlamlı olduğu için bu cümlede bağlaç görevindedir ile. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Evet. Aşağıdakilerin hangisi için sözcüğünün bu cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Bakalım için edatı burada cümlelere hangi anlamları katmış? Senin için, senin için olumlu şeyler söyledi. Senin hakkında değil mi? Oldu. Bunu eledik. Çocukları için saçını süpürge etmiş. Yani çocukları uğruna değil mi? Çocukları uğruna. Bunu da eledim. Bu eşyalar için çok para ödemişsiniz. Yani karşılığında, karşılığında bunu da eledik. Hangisi çocuklar bu anlamlardan biri değildir? Amaç. Cevap Adana. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Edatın diğer adı neydi? İlgeç. Sözcükler arasında anlam ilgisi kurduğu için ilgeç diyorduk. Tek başlarına anlamları yoktu edatların. Cümle içinde sözcükler arasında e, sadece görev ve anlam kazanıyordu. Bakalım edat kullanılmamıştır demiş bize. Sanki hep çalışmamı isterdin ki bağlaçtır çocuklar. Sanki hep çalışmamı isterdin. Edat kullanılmamıştır dediği için cevap Adana ama diğer şıkları da görelim. Çünkü burada bağlaç. Ders çalışmak için televizyonu kapattı. Edat. Çok sık kullandığımız edatlardan birisi. Edat, e, için edatı burada cümleye amacıyla anlamı katmıştır. Ders çalışmak amacıyla kattığı anlam da budur. Depremde ev beşik gibi sallanıyordu gibi edatı. Yine burada da cümleye ne kattı? Benzerlik anlamı kattı. Kendini bu kadar yormamalısın. Kadar edatı yine burada da çocuklar e, cümleye miktar, ölçü anlamında, yani çok çokluk anlamında kullanıldı. O yüzden cevabımız Adana diyoruz.
Evet. O senin kadar duygusal bir insandır. Cümlesinde ilgecin yani edatın kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? O senin kadar. Arkadaşlar burada eşitlik anlamı var değil mi? Senin duygusallığınla onun duygusallığı ne yapılıyor? Karşılaştırılıyor ve eşit olduğunu ortaya çıkarıyoruz. O da o senin kadar duygusal bir insandır. Eşitlik anlamında kullanılmıştır. O yüzden cevap Bolu diyoruz. Duygusallıkları eşittir. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç yani edat kullanılmamıştır? Eve sabaha doğru vardım. E doğru. Edattır değil mi çocuklar? Çok sık kullandığımız yine edatlardan birisi ve cümleye hangi anlamı katmıştır? E, zaman anlamını katmıştır. Sabaha doğru. Değil mi? Zaman anlamını kattı. Bu konuyu okudum fakat anlamadım. Fakat, ama neydi çocuklar? Bağlaçtı değil mi? Cevabımız Bolu. Edat değildir, bağlaçtır ama diğer cümleleri de okuyalım yine. Cennet gibi, gibi edatı edattır ve cümleye cennet gibi vatanımız var. E, benzetme anlamı kattı değil mi? Vatanı cennete benzetti. Hayatı boyunca yalnız ailesi için çalıştı. Sadece. Sadece anlamında kullanıldığı zaman yalnız sözcüğü ne diyorduk? Edattır diyorduk değil mi? O yüzden cevap Bolu çocuklar, ama fakat bağlaçtır. Evet. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğü edattır? Yani hangi cümlede edatmış onu bulacağız. Bakalım. Ömer ile Hakan yine sınıfta yoktu. İle yerine ve getirebilir miyim burada? Getirebiliyorum. Okuyalım. Ömer ve Hakan sınıfta yoktu. İşte burada neydi arkadaşlar? Bağlaçtı değil mi? Burada bağlaç. Gösteriyi ilgi ile izledik. Burada ile ve getirebiliyor muyum? Gösteriyi ilgi ve izledik oluyor mu? Olmuyor. İşte burada edattı. Ve burada cümleye durum anlamı katmıştır. İlgiyle izleme durumunu anlamını kazandırmıştır. Annemle babam uzun bir tatile çıkıyor. Annem ile babam, yani ile yerine ve getirelim. Annem ve babam uzun bir tatile çıkıyor. Evet, burada da bağlaçtır.
Denizli okuyalım. Bunun üzerine tilki ile fare koyalım ve kelimesini. Tilki ve fare aslana tuzak kurmuş oldu mu? Oldu. Burada da bağlaçtır. İle yerine ve getirebildiğim için burada da bağlaçtır. O yüzden cevabımız bol olacak. Evet çocuklar, edatlarla ilgili soru çözümümüzü, çözümümüzü tamamlamış olduk. Ee, sizlere başarılar diliyorum. İyi günler.